Ali Al'ın şöyle bir sorusu var. Onu ben cevaplayayım. Kripto paralar için aslında bu daha önce soruldu da bir devam sorusu var. O yüzden gündeme getirmek istedim. Kripto paralar için vergi düzenlemesi ne zaman yapılır? Vergi düzenlemesi yapılırsa yerli kripto para borsalarını kullanan kullanıcıları nasıl etkiler diye bir soru var. Şimdi şöyle, bu zaten işte Haziran sonuna kadar yapılması gereken bütün dünyada olan, biraz Covid nedeniyle belki Temmuz'a ya da işte en geç Eylül'e kadar sarkacak <clears throat> uygulama aslında bir şekilde kripto paraların akışlarının kontrol altına alınması için yapılacak bir düzenleme. Yani şöyle, burada vergiden ziyade MASAK gibi kuruluşların işte ülkedeki kripto para çıkışları ya da girişleri kapsamında bir oradaki trafiği gözleme, o paranın terör ya da kara parada kullanılıyor mu ya da işte farklı şeylerin finansmanında kullanıyor mu? O konuyla ilgili bütün dünyada ki akışı düzenlemek için yaptıkları bir şey aslında. Fakat bu ister istemez farklı alanlarda da kullanılacak. Bence vergi de bunlardan bir tanesi. Çünkü pandemi, hani sadece Türkiye için söylemiyorum. Pandemi dediğimiz olgu dünya devletlerinin ekonomilerinde eğer sıkıntılar yaratacaksa her buldukları maldan mutlaka vergi almak isteyecek ya da işte para toplamak isteyecek devletler. Hani Türkiye'de bundan şey değil, azade değil. Dolayısıyla hani burada ister istemez bu takibin şeye yansıması olacak. Bireye, yatırımcıya yansıması olur diye düşünüyorum ben kendi kişisel görüşüm açısından. Tabii bu vergi düzenlemesi yapılırsa yerli kripto paralarını, borsalarını kullanan kullanıcıları nasıl etkiler olgusu zaten şu anda yani kripto para borsaları şu anda gerek MASAK gerekse farklı devlet kuruluşlarıyla bir arada çalışıyorlar. Yani zaten ülkenin kuruluşu olarak herhangi bir MASAK ya da farklı bir kuruluş ondan açıklamayı istediği zaman vermek zorunda zaten. Yani bu tabii ki belli hukuk kuralları çerçevesinde yapıldığı zaman yapmak zorunda ama hani böyle de bir yanı var. Hani şöyle bir şey değil, sakın yanlış anlamasınlar. Ben paramı kripto para borsasına yatırıyorum. O yüzden hani hiçbir şekilde kontrol edilemem. Sizin kripto para borsasındaki cüzdanınızda duran paranız bankacılık sistemi gibi aynı zamanda devletin istediği zaman denetimine tabi bir noktadır. Dolayısıyla hani hangisi tabi değildir? Siz eğer bir Bitcoin cüzdanı açar ve onun içine Bitcoin koyarsanız hani devletten en azından para kaç param var dediği zaman nakit gibi cebinde kaç para var sorusu gibi bir soru noktasına getirir bunu. Ama efendim Cemil.
İsmail, burada aslında iki, yani vergilendirme nasıl olur derken herhalde şöyle, ben yani seni dinliyorum bir yandan, şunu soruyor olabilirler. Belki Kafalarındaki soruyu daha ben netleştirmeye çalışayım. İki çeşit vergilendirme olabilir. Bir tanesi bugün döviz alırken kullanılan metot gibi dövizin kendi miktarına yüzde olarak orantılı bir miktar olabilir.
Evet.
Ya da bir sabit, yani bir miktar sabit artı belli bir yüzde olabilir.
Hı hı.
Bu birinci şekil.
Tabii. Hı hı.
İkinci şekil ise security'lerde kullanılan, yani menkul kıymetlerdeki vergilendirme ise şöyledir arkadaşlar. Aldığın noktadaki TL fiyatıyla sattığın noktadaki TL fiyatı arasındaki farkın %10'u vergi olarak kesilir. Şimdi bu ikinci çeşit vergilendirme için alınan ve satılan noktalarda market değerinin bir yerde bir otorite tarafından kabul edilmiş bir değer olarak tutuluyor olması lazım. Yani Merkez Bankası gibi.
Hah. Ben de onu söyleyecektim zaten hocam.
Ama evet. Hı.
Yani şöyle, şu anda bütün bunların yapılabilmesi için ilk olarak Bitcoin ve kripto paraların hangi sınıfta bir varlık olduğuna ya da para birimi mi, varlık mı yoksa hisse senedi mi, emtia mı, bütün bunların sınıfının belirlenmesi lazım.
Evet. Netleşmesi lazım. Netleşmesi.
Netleşmesi lazım. Şu anda bu netleşmediği için dolayısıyla hani buralarda bizim konuştuklarımız biraz spekülatif ve kendi açımızdan değerleniyor.
Evet.
Burada tabii bu vergi şöyle olabilir. Devlet eğer bunu bir alınıp satılabilir bir varlık sınıfına sokarsa, ki o zaman Bitcoin'i kabul etmiş oluyor. Yani Bitcoin ve kripto paraların varlığını kabul etmiş oluyor. Bu yüzden düzenleme yapması gerekecek. Hani bu da devleti çeşitli anlamda bir yönetmelik silsilesi çıkartmaya zorlayabilecek bir şey. Çünkü o zaman bunun içindeki her türlü düzenlemeyi de yapmak zorunda. Ama bunu yapmasında bile şöyle bir şey söyleyebilirim ben yatırımcılara. Eğer siz bunu tutmaya devam ederseniz bunun üzerinden giriş çıkış yapmadığınız takdirde sizden bir vergi alması en azından şu an için mümkün değil gibi. Çünkü kaçtan yatırdığınız ya da kaçtan çıkarttığınızı yasa öncesinde bilemediği için devlet için bu aslında vatandaşın bir kazanılmış bir hakkı olur. Dolayısıyla hani şu an için en azından vatandaşlar açısından alım satımlar konusunda herhangi bir tedirginliğe gerek yok. Ama bu yapıldığı andan itibaren vergi düzenlemesini iyi takip edip ona göre bir en azından bir mali uzmana danışıp ona göre bir yaklaşım, tavır benimsemek de bence doğru bir şey olur.
Ya orada son şunu diyeyim İsmail Hakkı, bu task force çalışması bize aslında şunu söylüyor. Belki bunu açık açık söylemediğimiz için anlaşılmıyor. Açık açık söyleyeyim. Global Task Force çalışması, Türkiye de buna dahil, aslında şu demek. Biz bunu anlayacağız ve vergilendireceğiz. Dolayısıyla kapatmayacağız. Yani Erkan'ın dediği sıfıra çekme endişesinin artık ortadan kalkmış olması lazım.
Yani kapatırız, yok ederiz.
Evet.
Yok böyle bir şey. Bitcoin'i tanımıyor devletler falan. Ben buradan geçelim artık bence. 2020 ortasındayız. Artık bunu geçelim.